Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz tekrardan. Bir yerden başlıyoruz. Çocuklar geldi Almanya'dan. Ee, iki gün oluyor. İki gün oldu mu Osman? Üç mü? Öyle bir şey olacak. Ee, çocuklarla biraz vakit geçirdiğim için video falan çekmedim. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Onu hemen bir kısa özetleyeyim. Biz yola düştük, çıktık. Çünkü böyle apar topar oldu. Eve gittim, hemen eşyaları toparladım. Dışarıdaydım. İpek kirpiklerimi yaptıracaktım. Geri vazgeçtim sonra da. Ee, çıkarttıracaktım. Yeni yaptıracaktım. Uzun sürecek. Bu kez iyice geç kalacağız ama Osman Bey'i yataktan çıkaramadığımız için sabah kadar PlayStation başı oturduğu için <laughs> ee, maalesef bu saate kaldı.
Yalan. İşte
Biz herhalde gece üç gibi, üç otuz gibi falan nereye, nerede olacağız? Kaş Kalkan'da olacağız. Ee, villaya gideceğiz. Yani size villayı sabahtan çekmek isterdim, dökülmemiş halini. Ama biz gece varacağımız için biraz dökülmüş olabilir. Ee, size villayı gezeceğim. Ee, Villa Erdem'den e, ki Villa Erdem'den kiraladık.
<laughs>
Ee, takipçimin biri daha <laughs> ta beşinci ayda yerini ayırtmıştı.
Wer ist das? Äh,
Ee, bu arada ben bir şey daha diyeceğim size.
Also nicht
Şu an karşımda Tuz Gölü var. Ee, Tuz Gölü'nü size nasıl çekeceğim bakayım bakalım.
Ja, weil ich
Evet, şu karşısı Tuz Gölü arkadaşlar. Bakayım büyütebileceğim mi? Evet, büyüdü. Şu karşısı Tuz Gölü arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani aslında şu an belki dört saattir falan yolda olmuş olacaktık. Maalesef olmadı. Ee, her şey insan planladığı gibi maalesef olmuyor. Hele ki böyle işte gençler falan olunca. Dediğim gibi şu an Kaş Kalkan'a gidiyoruz. Isparta üzeri gideceğim. Sesim de size ne kadar iyi gelebiliyor onu da bilmiyorum. Evet, şuradan dönecekmişiz. Navigasyon öyle diyor. Paralı otobandan gidiyorum bu arada. Paralı otobandan gideceğiz. Benim bu tutacağın <laughs> bilyası bozulmuş. O yüzden böyle kafasına göre oynuyor yani. Yapacak bir şey yok. İdare edelim. Yalnız Tuz Gölü e, önceki zamanlar gibi çok tuz gibi sanki böyle biraz. Aynı Tuğba'yla gittim ya arkadaşlar, çamur gibi. Eğer gelirken gündüz gelirsek gündüz gözüyle pek sanmıyorum ama e, uğrarız. O taraftan gelmiş oluyoruz o zaman. Bakın Konya yüz seksen üç.
Ja, du musst.
Konya yüz seksen üç kilometre var buradan itibaren.
Salzgurke. Ja, genau.
Ich weiß, war schon.
Aynen, da warst du schon. Evet arkadaşlar, biz o zaman biraz yola bakalım. Ara ara açacağım. Cep telefonum burada. Ee, hepsini de doldurdum. Neyim var neyim yok. Ee, inşallah ara ara çekmeye çalışacağım elimden geldikçe. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşürüz.
Was denn? Rote Oliven?
Herkese günaydın arkadaşlar. Biz sabah saat üç, üç ellide geldik değil mi Osman?
Hm?
üç ellide değil mi? Evet, biz saat gece üçe elli geçe geldik.
So. Das so.
Ee, öyle olması lazım.
Tu das mal hier an die Seite, Fischer.
Valla gözüm direkt yatağa baktı. Osman bir havuza falan girdi hemen.
Guck mal, tu das mal bitte an die Seite. Wenn ich dich darauf hinweise, tu das hier in die Ecke.
Ee, size daha sonra bir villa turu yapacağım. Villayı göstereceğim. Yattık mattık ama yani düzelttim valla.
Dann kannst du einfach das hier.
<laughs> Şimdi kahvaltıya geldik. Güzel bir kahvaltıcı bulduk.
Osman packt sein Arbeitsgerät aus.
Ee, size bir göstereyim.
Schickst du das noch etwas, das so, das so, machst hier etwas so, dann machen wir hier etwas so und so.
Ee, videonun altına da etiketlerim ya da yazarım kenara nerede olduğunu.
Osman packt seine Arbeitsgeräte an.
Osman şu an düzenleme yapıyor. Bir saniye çevireyim. Evet, Osman masaya düzenleme yapıyor.
C.
Osman neyi sığdırmaya çalışıyorsun masaya?
So.
Ekmeği mi? Ama daha başka şeyler gelecek.
Genau.
Evet, şöyle. Berat da çekiyor. Daha geliyor arkadaşlar bir şeyler. O zaman devam. Bakalım ne gelecekmiş. Selam, hoş geldin. Sefalar getirdin Berat, nasılsın? Evet, bu kameramanım Berat arkadaşlar. Hepiniz önce bir içeri gelin. Kapıyı kapatalım. Sıcak içeri vurmasın.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, baştan beri çekiyorum. E, villaya geldik. Villa kiraladık. Otel seçmedik çünkü çok kalabalığa girmek istemedik. Zaten hava sıcak. Bir de insanların bakışları falan dedik. Hadi biraz manzaradan uzak olalım. Ee, şöyle Villa Erdem'den aşağıya yazacağım Instagram hesabını da. Oradan kiraladık. Ee, bundan birkaç gün önce takipçim geldi. Çok memnun kaldı. Onun üzerine hemen biz zaten okeyledik. Evet. Burası oturma salonu arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi. Gelsene Berat. <laughs> Berat kameramanım ya. Evet, buraya e, çok güzel bir mutfak yapmışlar gördüğünüz gibi. Almanca Einbauküche'miz, açık mutfak, Amerikan mutfağı yani salona doğru. Ondan sonra detayını daha sonra göstereceğim. Gördüğünüz gibi oturma, oturma takımı var. Sonra burada böyle çamaşır makinesi var. Çamaşır sergisi var. Ondan sonra ben malzeme getirdim işte. Bunları getirdim. Ütümüz var, süpürge makinemiz var. Buradan e, ufak bir lavabosu var. Evet arkadaşlar, kamerayı ben ele aldım. Berat biraz zorlanıyor çekerken. Böyle ufak bir lavabosu var. Şöyle minnacık kutu gibi. Ondan sonra buradan hemencik şöyle dönüyoruz. Bu arada her odada klima var. Burası e, iki tane bazalı otak. Çocuk odası diyelim. Şu şekilde. Burada gene bir e, lavabo ve banyo var. Gördüğünüz üzere böyle. Ve bütün katın banyoları aynen bu şekilde. Cam kendili ama e, gözükmüyor. Ondan sonra buradan da havuza çıkabiliyorsunuz. Onu birazdan göstereceğim. Ve salondan da her odada televizyon var. Bu da ben. Evet, şöyle hızlı hızlı geçeyim. Buradan çıkabiliyorsunuz, oradan çıkabiliyorsunuz. Burada televizyon var. Wi-Fi'miz var, internetimiz de var. Yukarı çıkalım. Biz daha tam yerleşmedik. Evet, sonra burada benim yattığım oda var. Şöyle şu şekilde. Valizlerimiz daha kapalı şu şekilde. Ee, banyo dediğim gibi aynı şekilde. Diğerleri gibi. Böyle. Ondan sonra burada böyle dolapları var. Bu şekilde.
Çok güzel yani gerçekten. Şu an klima çalışıyor. İçeri soğuk olsun dedik. Manzaramızda seralar. Aslında deniz manzaralı istedik ama son anda bir pürüz çıktı o villada. Ee, beyaz eşyaları daha yapılmamış. Arabamız da orada. Evet, manzaramız da gene böyle. Havuzumuz. Şöyle. Sabah şurada kahve keyfi yaptım. Çamaşır astım. Evet. Şu şekilde. Evet. Şimdi balkonu kapatalım. Devam gidelim. Yani evin e, güzel yanları var. Hemen onu göstereceğim. Evet, burada saunamız var. Şu şekilde arkadaşlar. Gerçi şu an dışarısı otuz yedi derece. Saunaya ne kadar gerek var bilemeyeceğim ama. <laughs> Sonra burada Turkish hamam var. Şu şekilde çok güzel bir hamamı var. Gördüğünüz üzere göbek taşlı. Sonra burada gene çift kişilik bir yatak var. Biraz dağınık, Osman yattı burada. Evet, Osman kendisi burayı seçti. Çünkü jacuzzi'si var. <laughs> Evet, jacuzzi'li şöyle güzel bir oda. PlayStation getirmiş, takmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim Osman her yerde Osman. Aynı şekilde e, banyo lavabo. Şöyle. Evet, sonra aşağıya doğru inelim. Burası bu kadar. Yani çok güzel. Ben çok beğendim bu villayı. Bayıldım. Daha da güzelleri var. Tabii ki daha güzel oldukça fiyat artıyor. Çünkü şu an tam sezon ortasındayız ve biz bugünden yarına kiraladığımız için daha yerleşecek eşyalarımız var. Evet, şöyle biraz detay ineyim. Ee, gelirken kahve makinemi getirdim. Biz daha çok dışarıda yemeği planladık. Ee, biraz çerez falan aldık işte. Birkaç ihtiyaç aldık. Buz var. Bol bol içecek aldık. Salatalık aldık. İşte su. iki üç kahvaltılık aldık. Ekmek aldık. Kayseri'den gelirken fırınlanmış mantı almıştım. Yoğurt aldık ama salça <laughs> bulamadım. Aceleden hiçbir şey getirmedim. İnanın iki saat içine toparlanıp çıkıp geldim. Bunlar ben kendim getirdim böyle. Lazım olur diye. Kahve içmiştim. Ee, demin bir tane de tuz aldım. Tuz belki yoktur diye ama aynen yokmuş. Belki dolaplarda var, daha hiç bakmadım.
Ee, evet, dolap boş. Burada ne var bakalım. Tüp var. <laughs> Ondan sonra burada ne varmış? Böyle ufak tefek işte bir evin ihtiyacı neyse onlar. Burada e, burada mıydı? Böyle kadeh bardakları. Sonra burada böyle tabak takımları, kupalar. Ondan sonra burada gene böyle bardaklar. Yani her yerde bir şey var. Burada sürahi koymuşlar. Burada gene servis takımları. Yani aklınıza bir evin ne ihtiyacı varsa Türk kahvesinden işte malzemesi, her şey var. Tencere işte süzgeciymiş. Hepsinden birer tane koymuşlar. Allah razı olsun. Tencerelerimiz var. Evet. Tost makinemiz var. Çaydanlığımız var. Çaycımız var. Yani her şeyimiz var. Öyle söyleyelim. Hatta çocuklu aileler için bebek oturma yeri. Şöyle yapalım. Evet, manzaram bu. Ondan sonra şuradan çıkıyoruz. Böyle rüzgardan örtümüz kalkmış. Yalnız acayip rahat bir oturma grubu, anlatamam. Ondan sonra burada da aynı şekilde havuzumuz. Bakayım. Ilımış. Sabah buz gibiydi. <laughs> Evet. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yeni villamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> yeni villamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, çok güzel, keyifli zaman geçireceğimize inanıyorum. Vakit geçireceğimize. Kısa bir gün. Ama e, şu an öyle bir plansız, projesiz geldik ki <laughs> hiçbir şey almadan geldik. Hepsini şimdi aldık. Yani hepsini derken böyle sadece su falan bir şeyler. Osman nargile falan getirdi işte. Ee, kıyafet, mayo, havuz, işte çocukların malzemesi. Kendime iki üç elbise getirdim. Fazla da bir şey getirmedim dermişim ama iki valizle geldik. Ee, böyle sanki çok karanlık duruyor. Evet. Ee, ondan sonra aslında kirpiklerimi yaptıracaktım. Sonra deyince saat beşte giriş olacak deyince maalesef beşte giriş yapamayacağız ama gece <laughs> saat dörde geliyordu, girişimizi yaptık. Bir günümüz oradan kayıp ama yapacak bir şey yok, olsun. Ee, fiyatı da gerçekten çok ama çok uygun. Onu söyleyeyim. Evet, e, fiyat konusuna gelince e, dediğim gibi Villa Erdem'den yazarsanız sevinirim. Şu an bir tane villası var. Ayın on sekizinden yirmisinden sonra bitiyor. O kadar muhteşem bir villa ki anlatamam size. Biz aslında ona geçecektik ama eğer o tarihi bekleyecek olsaydım şöyle bir durum var. Eve gelip iki gün ev içinde evi boşaltıp temizleyip valizimi toplayıp geri gelmemiz lazımdı Almanya'ya.
Yetişmeyecekti. Biz de dedik hadi o zaman bu olsun. Ama bunu da çok çok beğendik, beğendik. <laughs> Gittik kahvaltımızı yaptık işte geldik. Eğer ara acıkırsak işte mantı yapacağız. Artık sadece yoğurtlu mantı yeriz. Yapacak bir şey yok. Ee, gezer miyiz Osman? Kaş'a falan gider miyiz biraz akşamüstü? Akşam çarşı iner gezer miyiz? Belli değil ama e, birazdan arayacağım. Ee, şeye tekne turunu düşünüyoruz. Bakalım belki tekne turuna gitme ihtimalimiz var. Neyse, tekne turunda gidersek orayı da çekerim. Kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrardan devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz bugün tekne turuna çıktık. Yeni günden öncelikle herkese günaydın. Şöyle e, ne kadar gösterebilirim bakalım. Evet, başlasın tekne turumuz. Değişik değişik adalarda duracakmışız. Şöyle kalkan göstereyim size. Kaş.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Hemen duş yaptım. Dünden mangallık malzeme almıştık. Böyle mangalı yaktım. Ben yaktım. Ben. Gurur duyuyorum kendimle. Bakın bayağı bir pişirdim. Sanki orada doyuracağız. Neyse <laughs> çaktırmayın. Fazla geldi. Malzemeleri buzluğa atıp sonra ne yapacağım yani dokuz on saate erir. Gerek yok. Pişirelim. Yarın da e, yeriz yani. Tavada ısıtıp. Evet, çocuklar da daha havuzda falan yüzüyor. Şöyle giriş. Böyle arka tarafta mangal yerini yapmışlar. Evet arkadaşlar, o zaman sofrayı da birazdan göstereyim size. Evet arkadaşlar, soframızı kurduk, oturuyoruz. Böyle bu şekilde Osman halen havuza çıkmasını bekliyoruz. Daha doğrusu biz yemeğe başladık. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman hepimize afiyet olsun.